TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bilgisayar ürünlerini uzun süredir devam ediyorduk. Bir ara verelim dedik. Farklı bir cihazla. Bir şarjlı süpürge. Bosch'un Unlimited 7. Gayet güncel bir süpürgesi. Bu tür süpürgeler biliyorsunuz gittikçe daha çok yaygınlaşıyor. Çünkü temizlik yapan bilir, o elektrikli süpürgenin kablosuyla uğraşmak temizlik yapmak kadar bir iştir. Kablo bir yerlere takıldı, geldi, gelmiyor. Kabloyu çekersiniz, priz duvardan çıkar <laughs> falan filan. Bu şarjlı süpürgeler tabii ki büyük bir rahatlık sağlıyor. Temizlik zaten zor iş. Bir de kabloyla uğraşmıyorsunuz. Bosch'un eskiden beri bir sürü cihazı var. Unlimited yeni 7 güncel bir ürünü. Başlığıyla birlikte, şu birazdan detaylarına gireceğim, bu turbo başlık diye geçiyor. Başlıkla birlikte aradaki hortumuyla borusuyla 2.9 kilogram ağırlık. Şurada bu torbasız bir süpürge. Şurada bir toz haznesi var. Torbalı değil. Bir içinde tabii bir filtre var. Tozları tutan, geri dışarıya vermeyen. İlginç bir sistem yapmışlar. O filtrenin yıkanmayacağını Bosch defalarca belirtmiş. Mekanik bir sistem kurmuşlar içine. Siz onu çeviriyorsunuz. O filtreyi, plastik bazı parçalar o filtreyi nasıl söyleyeyim, silkeliyor bir anlamda. Temas ederek tırt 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 bir <laughs> sürtünmeyle filtreyi tozdan arındırıyor. Rotation Clean'miş hatta bu sistemin adı. Bu süpürgenin en ilginç yönlerinden birisi şurada gördüğünüz batarya. 3 amper saat kapasitede. Miliamper değil telefonlardaki gibi. 3 amper saat kapasitede. Bu aslında Bosch'un vidalama, şarj cihazı falan gibi bir cihaz kullanıyorsanız, evinizde varsa tanıdık gelebilir. Çünkü bu bir standart bir batarya yapısı. Bosch bunu geliştirmiş. Hatta neydi? Power for All sistemi. 18 volt. Başka Bosch'un 18 volt Power for All sisteminde batarya kullanan cihazınız varsa matkap, vidalama falan aynı bataryayı kullanıyor. Değiştirebiliyorsunuz. Kutudan bu 18 volt lityum iyon pil 3 amper saat demiştim. 3 yazıyor. Bunun daha büyükleri de var opsiyonel. Sizin sonradan alıp takabileceğiniz, kullanabileceğiniz. Bu cihazları yine kullananlar bilir. Bu cihazların en zayıf noktası genelde bataryaları. Cihazdan önce bataryası ömrü doluyor. Tıpkı telefonlarda olduğu gibi. Dolayısıyla bataryanın servise gerek kalmadan böyle sizin kendinizin değiştirebilecek olması, ikinci, üçüncü batarya, yedek batarya alabilecek olmanız bir avantaj. Aslında hani meraklılar için şunu da söyleyeyim. Bu bataryayı şimdi üzerine takıyorsunuz cihazın. Bunun bir duvar ünitesi var. Ona takıp şarja bırakıyorsunuz.
Bunun ayrı şarj cihazı da var. Hani çok seri bir temizlik ihtiyacı varsa, bataryaları böyle şak şak değiştirmeniz gerekecekse bunun ayrı şarj cihazıyla bataryaları dolu tutabilirsiniz. Güzel olmuş. Dediğim gibi bataryasını değiştirmek için cihazı sökmek gerektiren, servis gerektiren cihazlara göre bu çok daha iyi bir sistem, esnek bir sistem. Power for All sistemi. 5 saatte sıfırdan full şarj olması, bu kutusundan çıkan adaptörle kullandığınızda 5 saat sürüyor. Ne kadar çalışıyor? Çünkü en önemli kriterlerden birisi. Bu bataryayı full doldurduğunuzda, şu düz başlığı kullandığınızda, bu hani çok alışageldiğimiz bir temizleme başlığı. Ekonomik modda, eko modda 40 dakika çalışıyor. Gayet iyi. Fakat bu süpürgenin asıl hüneri, önemli yönlerinden birisi şu gördüğünüz turbo başlık. Bu başlıkta hem aydınlatma var. Süpürülen yeri aydınlatıyor ve <laughs> gerçekten tozları oldukça belirginleştiriyor, söylemem lazım. Fakat daha önemlisi bu başlığın altında şu ana fırçası var ya, merdane belki diyeceksiniz. O motorlu. Hani hava akışıyla pasif olarak dönmüyor. O bir elektrik motoruyla aktif olarak dönüyor ve hani tozu, kiri söküyor. Özellikle evinde hayvan besleyenler için, kedi köpek besleyenler için o tüyler bayağı başa beladır. İşte bu aktif fırçalar o tüyleri falan halıdan söküp alabiliyor. Bunu kullandığınızda otomatik mod diye bir mod var. İşe göre kendini gücü ayarlayan 15 dakika çalışma süresi. Turbo mod var bir de, en yüksek mod. Bu elektrikli başlığı takıp bir de çok zorlu bir işe girişiyorum, turbo mod dediniz mi 10 dakikaya düşüyor temizlik süresi. Eco modda ama dediğim gibi 40 dakikaya kadar çıkabiliyor. Bu 3 mod arasında şuradaki düğmeden geçiş yapıyorsunuz. Biz Eco kullanımda da hani normal parke zemin üzerindeki falan tüy tozları almakta bir sorun yaşamadık. Ama temizliğin derinliğine göre, süresine göre. Tabii ki şunu söylemek lazım. Eski usul süpürgelerle bayağı bir bilek gücü harcayarak temizleyen anneler, babaanneler, bu süreler tabii onlara kısa gelecektir. Doğru. Bu süpürgeler daha çok sürekli temizlik yaptığınızda, hani 6 aydır hiç evi <laughs> süpürmemiştim şimdi yapayım dediğinizde birkaç kez şarj etmeniz gerekecek. Normal.
Ama devamlı tozu alıyorsanız üzerinden almakta bu süreler yeterli olacaktır. Bir de bu süpürgelerin şöyle bir avantajı var. Hani bu büyük başlığı, turbo başlığı takıp aradaki işte hortumunu falan takıp geniş kapsamlı yerleri süpürme falan işine girişebiliyorsunuz ama isterseniz direkt başlığı üzerine takıp şöyle bütün başlıklar kilitli. Hani el süpürgesi tabir edilen süpürgeler gibi lokal bir temizlik yapabilirsiniz ya da arabada kullanabiliyorsunuz. Hatta iyi oldu şimdi bu taktığım başlık çok ilginç. Bizim gibi bilgisayar meraklılarına özellikle hitap ediyor. Bu başlık hassas işler için yapılmış. Mesela bir çekmecenin içine, çekmeceyi toplamadan çekmecenin içine alabiliyorsunuz. Bilgisayarın klavyesini alabiliyorsunuz. Bosch kendisi de böyle önermiş. Biz de denedik. Evet, bilgisayar temizliği yapmaya falan yarıyor. Bu emiş gücünü şöyle borucuklara dağıttığı için hani içine pek bir şey kaçmıyor. Bir şeyi yutmuyor. Bu o iş için özel başlık. Özellikle hoşuma gitti. Kutudan bayağı başlık çıkıyor. Bu bahsettiğim gibi özel işler için olan başlıktı. Turbo başlıktan bahsettim. İçinde motorlu fırçasıyla kazıya kazıya temizleyen asıl ana temizlik başlığı. Bunun dışında mesela şöyle esnek bir başlık var. Yine minderlerin tozunu almaya, perdeler için yüksek örümcek ağları <laughs> falan varsa, ev bu kadar kötü durumdaysa onları almak için ideal. Bunun bir de küçük sabit olanı var. Yine minder aralığına falan. Şöyle bir başlık var. İki aşamalı, dokümanlarda mobilya fırçası olarak belirtilmiş. Güzel, kullanılabilir. Şu başlık var. Biz bununla hani bu genel olarak temizlik başlığı. Biz perdeleri falan da aldık. Mobilyaları da aldık. Genel olarak kullanılabilecek. Bunda dönen fırça falan yok. Bunların hepsi kutudan geliyor. Kutudan beraberinde geliyor. Evet. Çalışırken çok yüksek bir gürültüsü yok. Ve hani işini tam olarak yapıyor. Tozlar hazneye doluyor. Sonra zamanı geldi diye düşünüyorsanız hazneyi çıkartıyorsunuz. Çevirerek filtresinin temizlenmesini sağlıyorsunuz. Sonra da açıp işte tozları döküyorsunuz. Ha, o aşamada birazcık dikkatli olmanız lazım. Çünkü o güzel güzel evinizi temizlediniz. Tozlar hazneye doldu. Hazneyi açtınız. Dikkatli <laughs> olmazsanız tozlar geri gidebilir eve. Aman dikkat. Biraz daha orada tozları hapseden bir çözüm olsaydı daha bir şaşırtırdı. Artık o da herhalde ileriki modellerde.
Evet, biz kullanırken kutudan birden çok başlık çıkmasını sevdik. Bu arada ben şimdi masayı kalabalık etmesin diye buraya getirmedim. Asıl bu boru ya da hortum, nasıl tabir edersiniz, kullanacağınız parça var ya, o mafsallı yapmışlar. Ortadan kırılabiliyor ve bu sayede hani süpürgeyi eğerek giremeyeceğiniz bir dolabın altına, bir sehpanın altına o mafsaldan boruyu kırarak sokabiliyorsunuz. Biz denedik, bizim işimizi gördü. Normalde giremediğimiz, yıllardır ulaşılmayan ofisin bazı yerlerine o şekilde ulaşıldı. İyi olmuş. Duvar, bir işte duvara askı parçası var. Onun biraz daha güçlü olmasını isterdim. Onu duvara monte etmeniz lazım. Çünkü yoksa hani nereye koyacaksınız? Ben bunu nereye koyacağım derdi oluyor. Ona bir duvarda aynı zamanda şarj oluyor tabii ki. Evet, kullanırken gayet konforlu. Şu konunun ne kadar önemli olduğunu <laughs> tekrar tekrar söylemek isterim. Bataryanın değişebilmesi, çarşıda tek şu bataryanın satılıyor olması iyi şeyler. Aslında satın almayı düşündüğünüz zaman bakın, iki bataryalı paketler de var. İnceleyin hangi paketi alacağınızı. İlginç bir detay, yıllardan beri rastlamadığımız bir detay. Bosch bir Alman markası, ürünün Almanya'da üretilmiş olması, Made in Germany yazıyor kutunun üzerinde. Uzun zamandır böyle bir şeye Alman firması da olsa Çin'de üretiliyordu. Bu Almanya'da üretilmiş bir ürün. Hatta motor için 10 yıl garanti verilmiş. Web sitesinde de kutuda da defalarca belirtilmiş. Güzel, bunlar tüketiciye güven veren konular. Evet, Bosch Unlimited 7. Siyah ve beyaz renkte modelleri var. Ben Bosch'un kendi sitesinde Kasım ayının sonlarına doğru gidiyoruz. Bosch'un kendi sitesinde baktığımda 9.000 lira civarında bir fiyat gördüm. Online mağazalarda da 9-10 bin lira arasında değişiyor. Bu cihazlar için, bu cihazların iyileri için kabul edilir bir fiyat. Dolayısıyla evde temizlik ihtiyaçları için düşünün, hem elle temizlik, yerel, lokal temizlik hem de çepeçevre şöyle evin temizliği için rahatlıkla düşünülebilecek bir ürün. TeknoSeyir'de tekrar birlikte olmak üzere.